Hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Ramazanımızın on yedinci iftarını yaptık. Ee, artık yarıyı geçtik. Cenab-ı Hak Ramazan'ı sağlık afiyetle tamamlamayı, bizleri bayrama sağlık afiyet, afiyetle erişmeyi ve nice bayramlara, nice Ramazanlara erişmemizi nasip etsin inşallah. Tabii bu Ramazan'ı biraz buruk kutluyoruz, buruk idrak ediyoruz. altı Şubat'ta başlayan depremler milletimizi çok derinden yaralamıştır. Kalbimizin, aklımızın bir tarafı hep deprem bölgemizdeki kardeşlerimizle. Ben de defaatle oraya gittim. İlk iftarı Hatay'da, Kırıkhan'da açtık. Kahramanmaraş'ta da iftara katıldım. Cumhurbaşkanımız da sık sık bölgeye gidiyor. Oradaki gelişmeleri yakından takip ediyor. Orada yaşayan kardeşlerimizin başlarını rahatlıkla sokabilecekleri, selametle sokabilecekleri binalar, evler yapılmadan hiçbirimiz rahata eremeyeceğiz. Aklımız hep orada olacak. İnşallah en kısa zamanda oraları yeniden şenlendirip, imar edip, kadim şehirlerimizi yeniden canlı, yaşanır hale getireceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı tabi bütün İslam alemini, hepsi için özel günler içeren bir ay, mübarek ay. Tabi bu ayda özellikle Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te yaşananlar, Filistinli kardeşlerimizin uğramış olduğu zulüm yine bizleri derinden yaralıyor. Bu konuda Türkiye'nin, Cumhurbaşkanımızın öncülüğü çok önemli. Ben bugün Cezayir Meclis Başkanı'yla görüştüm telefonla. İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamble Dönem Başkanı. Kendisi de Türkiye'nin, Cumhurbaşkanımızın bu konudaki aktif tutumunu, bunun biricik ve etkili bir tutum olduğunu ifade etti. Ben burada Müslüman kardeşlerimize her Ramazan ayında bu zulmü, bu vahşeti reva gören İsrail'i lanetliyorum. İnşallah İslam aleminin bu güzel günler dirilişine vesile olur. Türkiye bu konuda öncülük yapan ülke. Birçok alanda buraya gelmeden önce e, Başakşehir ilçemizde metro açılışı yapıldı.
Altyapı hizmetleri, savunma sanayi alanında altyapı hizmetleri, Türkiye'nin güçlü, istikrarlı bir şekilde yoluna devam etmesini icap ettiriyor. Bu konuda milletimizin hassasiyetini biliyoruz. Bizim için en önemli olan şey nedir? Yeniden büyük Türkiye'yi inşa etmek, lider ülke Türkiye'yi inşa etmek, insani öncelikli Türkiye'nin dış politikalarının devamını sağlamak, istikrarlı, güçlü bölgesinde ve dünyada barışın tesisi için etkili bir Türkiye'yi inşa etmek. Bu yolda yirmi yıldır çok mesafeler alındı. Milletimizin teveccühüyle inşallah on dört Mayıs'tan sonra da bu hassasiyetlerle yolumuza devam edeceğiz. Tabii bölgemiz bir ateş çemberi, yakınımızda bir savaş var. Bu konuda Türkiye'nin güçlü, dirayetli olması, kendi kararını kendisi veren, sadece milli menfaatlerine göre karar veren bir e, iradeyle yönetilmesi çok önemli Türkiye'nin. Yoksa emperyalistlerin etrafımızda uzaktan kumandayla idare edilebilir bir Türkiye hayalleri içerisinde olduklarını, beklentileri içerisinde olduklarını biliyoruz. Ama milletimiz her zaman önce vatan, gerisi yalan diyor. Dolayısıyla bu hassasiyetlerle hareket ederek yeniden Türkiye'nin istikrarla yoluna devam edeceği bir beş yılı belirleyeceğiz. Hayırlı olsun. on dört Mayıs seçimleri devletimiz, milletimiz için, bölgemiz için, dünya için hayırlı neticeler versin. Milletimizin ferasetinden, basiretinden hiçbir endişemiz yok. Doğru olanı her zaman için, Türkiye için yapmıştır. Değerli kardeşlerim, tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdiden Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlar, nice bayramlara, nice Ramazanlara sağlık, afiyetle inşallah. Bu arada bizi bir araya getiren, bu organizasyonları her Ramazan gecesi iftar organizasyonları yapan Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel'i de tebrik ediyorum. Allah hayırlı etsin. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop büyüğümüz bizlere hitap ettiler. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin.